Orada yazımız var, burada dezenfektanımız var, şeyimiz var efendim.
Bakalım yüzde elli.
Hoş geldiniz efendim.
Yapmışlar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz efendim.
Hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, Allah razı olsun cümlemizi inşallah bu sıkıntıdan kurtarır.
Hayırlı.
Biz kendimiz bir önlem almaya çalıştık. Şimdi mesafe kuralları olarak böyle.
Şimdi şöyle, onları kaldırıyorsun.
Masa olmayacak.
Tamam.
Heh, anladım.
Masa kaç kişi? Misal veriyorum.
Bunlar zaten söylendi başkanım.
yüz kişi misin? elliye düşürüyorsun ya, yüzde elliye. Masayı bırakmayacaksın ortada. Kesinlikle.
Uşak yerine masayla kalkacak.
Kaç kişi? Evet. Masayı kaldır.
Personel oturmuş.
Kolay gelsin.
Sağ olun abi.
İkram edelim Sayın Valim.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Şimdi kaç kişi olduğu belli mi? Kapasitenin ne olduğu yazıyor mu?
Kapasitemizi yarıya indirdik.
elli altı yedi yirmi sekize düştü Sayın Valim.
Tamam ama onu bir şey yaz.
Yazılı olarak verelim.
Oraya yapıştırdım ya, içeride şeye yapıştırdım ama.
Tamam, onu şuraya...
Heh, oraya al.
Buraya alayım.
Tamam.
Tamam.
Mevcut kapasiten neyse onu yarıya düşürüyorsun. Kural bu.
Tamam. Tamam.
Kağıt mağıt koyma. Buraya oturulmaz oturulmaz diye onları kaldır.
Masa kalkıyor komple, tamam mı?
Masaları kaldır.
Yani şöyle yapmıştık ya.
Tamam. Aynen. Merhaba, kolay gelsin. İyi günler, iyi çalışmalar.
Eleman mı?
Şey koymuş, Kaymakam Bey yazmış arkadaşlar da onu daha böyle görünür bir yere asarsak
Cama asarsanız,
Tamam efendim.
cama oldu mu? Heh.
kapasiteniz neyse.
Bir de
Tamam.
Tamam efendim.
sandalyelerimizi de kaldırıyoruz.
Şimdi şöyle, yüzde
yüzde elli azaltıp.
Evet.
girişte H E S kodu sorgulaması yapıyorsun müşterilere.
Tamam efendim. Tamam.
Tamam.
Tamam abi.
Kırıkkale'de vakalar artıyor.
Evet.
Bizim bütün şeyimiz, çabamız artmaması, sağlıklı bir halde olmamız. Çünkü yükseldiği zaman bu sefer siz de etkileneceksiniz.
Tabii ki.
Aynen. Var yardım şeyi koymuş.
Merhaba, kolay gelsin. İyi çalışmalar. İnşallah bol bereketli olsun.
Perişan oluruz değil mi?
Güvenliği. Burada yazmışlar mı? Yok mesela iş yerinde on on kişiden fazla değil.
Var mı şey?
Girenlere H E S kodu sorgulaması yapıyorsunuz.
Burada olmuyor yani.
H E S kodlarını sorgulayın.
Tamam Sayın Valim.
Dezenfektene uyun. Masalarınızda dezenfekteleriniz var.
Var zaten, hepsi var. Evet.
Tamam.
Tamam Sayın Valim.
Bol kazançlar. Merhaba.
Denetim dediğimiz bir modele geçtik.
Tabii efendim.
Sizin odalarınız, yani hangi odaya kayıtlıysanız o odadan da gelecekler. Bizim arkadaşlarımız da gelecek, tarımcılar da gelecek. Düzenli denetleneceksiniz. Biz sizden ne istiyoruz? Kaç kişi ise kapasiteniz dışarı görünür şekilde asmanızı istiyoruz. Bu bir. İki, H E S kodu sorgulaması yapılmasını istiyoruz. Biz çünkü vatandaşa tek tek soracağız. H E S kodu sorgulaması yapıldı mı, yapılmadı mı? Kaç kişi ise kapasiteniz, misal veriyorum yüz kişi, elli kişiye düşürmek zorundasınız.